Anahtarları nereye koyduğunuzu unuttuğunuz, bir arkadaşınızın ismini dilinizin ucuna gelip de bir türlü hatırlayamadığınız anlar oluyor mu? Günlük hayatın koşturmacası içinde zihnimiz bazen yorulabilir ve hafızamız bize küçük oyunlar oynayabilir. Peki size mutfağınızda duran aromatik bir bitkinin belleğinizi ve odaklanmanızı güçlendirebileceğini söylesem ne dersiniz? Evet, biberiyeden bahsediyorum. O çam benzeri kokusu ve iğneye benzeyen yapraklarıyla biberiye sadece et yemeklerinin vazgeçilmezi değil, aynı zamanda beynimizin de en iyi arkadaşlarından biri. Antik çağlardan beri hafızayı güçlendirmek ve zihni canlandırmak için kullanılması bir tesadüf değil. Bilimsel araştırmalar da bu kadim bilgiyi destekler nitelikte. Biberiyenin bu inanılmaz etkisinin arkasındaki sır, içerdiği karnosik asit gibi güçlü antioksidanlarda ve uçucu yağlarda gizli. Bu bileşenler, beyin hücrelerini serbest radikallerin neden olduğu hasara karşı koruyor. Serbest radikaller adeta beyin hücrelerini paslandıran zararlı moleküllerdir ve yaşla birlikte hafıza zayıflamasının da ana nedenlerinden biridir. Biberiye bu paslanmayı yavaşlatarak beyin sağlığını destekliyor. Yapılan bazı ilginç çalışmalar sadece biberiye koklamanın bile hafıza performansını ve uyanıklığı artırabildiğini göstermiştir. Beyne giden kan akışını artırarak ve sinirsel aktiviteyi uyararak daha iyi odaklanmamıza ve bilgileri daha kolay hatırlamamıza yardımcı olduğu düşünülüyor. Yani önemli bir sınava çalışırken veya yoğun konsantrasyon gerektiren bir iş yaparken çalışma masanıza bir saksı taze biberiye koymak veya biberiye yağı koklamak hiç de fena bir fikir olmayabilir. Bu aromatik bitkiyi hayatınıza dahil etmenin pek çok yolu var. Yemeklerinize taze veya kuru biberiye ekleyebilir, zeytinyağınızın içinde bekleterek aromalı bir yağ elde edebilir veya taze dallarından kendinize canlandırıcı bir çay demleyebilirsiniz. Bir dahaki sefere zihninizin biraz bulanık olduğunu hissettiğinizde o yeşil iğneli dalların gücünü hatırlayın ve hafızanıza bu doğal desteği sunun.